ATV yeni sezon tanıtım filmi çekimlerinde Maria ile Mustafa ekibiyleyiz. Çekimde usta oyuncu Tamer Levent, Jessica May ve Hilmi Cem İntepe kamera karşısında. Jessica May mavi elbisesiyle su gibi güzel, Hilmi Cem İntepe smokiniyle oldukça yakışıklı.
Ben bizim kostüm design şefimiz Aynur'la beraber baktık modellere ve birkaç tane model seçtik. Buna karar verdik. Tabii ki etrafındaki arkadaşlarıma sorarak, <laughs> danışarak <laughs> hangisi diye ama böyle bir maviye geldik. <laughs>
Beni de aynı şekilde Aynur Hanım giydirdi. Pek alışık olmasam da bu tarz giyinmeye ben de şu an çok mutluyum.
Maria ile Mustafa bu akşam ikinci bölümüyle izleyiciyle buluşacak. Hem Jessica May hem de Hilmi Cem İntepe'nin heyecan ve duygu durumunu merak ediyoruz.
Valla ben çok heyecanlıyım. Aynı zamanda çok mutluyum. Mutluluktan patlıyorum çünkü gerçekten çok güzel bir hikaye. Çekerken o kadar derine giriyoruz ki hikayeyi ve ya enerji, ben çok güzel bir enerji alıyorum Hilmi'den. Yani böyle sete girdiğim zaman inanılmaz heyecanlanıyorum. Hadi çekelim. Evet, sete geldik. Çıkacağız. Ne çıkacak sahnede bugün, ne yapacağız? O yüzden yani benim için başka bir şey yani.
Ben de Jessica'nın dediği gibi Jessica ile partner olmaktan çok mutluyum. Faruk Teber gibi bir yönetmenle çalışmaktan çok mutluyum. İşimizin ATV'de olmasından çok daha mutluyum. Biz çekiyoruz. İnşallah yayınlandığı zaman da güzel tepkiler alacağız diye düşünüyoruz.
Ay Mustafa bak bunlar <laughs> sürekli dönüyor. Bunlar durmuyor. Bak görüyor musun? <laughs> Niye? <laughs>
Keşke seni daha önce tanısaydım.
Maria ile Mustafa sadece hikayesiyle değil, aynı zamanda çekimleriyle de çok konuşulacak bir yapım olacak.
Valla gayet iyi gidiyor. Yönetmenimiz sevgili Faruk Teber bence bir sinema filmi özeniyle çalışıyor. Gerçekten çok hoş.
Bizce hikayeye Kapadokya'nın katkıları da yadsınamaz.
Müthiş bir doku. Yani inanılmaz bir şey. Ben Kapadokya'da daha önce iş yaptım. Ama çok vaktim olmamıştı gezecek. Bu sefer bayağı vakit oldu.
Şunu düşünüyorum ki Kapadokya bir dünya mirası ve o anlamda da çok daha çok ne diyeyim yani değerlendirilmesi ve insanlar tarafından keşfedilmesi ve yaşanması gereken bir yer. Çok önemli bir doku. İnsanın kendi kimliğini anlayabileceği bir yer.
Diziye daldık. Tanıtım çekimlerinden bahsediyorduk. Bugünkü çekimlere bakıyoruz da Jessica May ve Hilmi Cem İntepe arasında yakalanan sinerji mükemmel. Hem çok uyumlular hem de çok eğlenceli. Usta oyuncu Tamer Levent hareketleri ve mimikleriyle genç oyuncuları destekliyor.
Honey, have you ever thought about leaving with no money? Gonna make it through somehow. We'd be skinny dipping the moonlight, making love to the sunrise, waking up to some red wine, hanging out from 9 to 5.
Jessica May ve Hilmi Cem İntepe arasındaki uyuma bayıldık. Bakalım onlar birbirleri hakkında ne düşünüyorlar? Mesela Jessica'nın yabancı olmasından kaynaklı bize göre oldukça sempatik olan aksanıyla başlayalım.
Türk o ya. <laughs> Türk bence.
Sürekli soru sormak. Hilmi'cim böyle evet Jessica, şimdi anlatacağım sana. Sürekli anlamıyorum ve tekrar tekrar anlatmak <laughs> zorunda kalıyorlar. Biraz yoruluyorlar benimle ama <laughs> sağ olsun çok sabırlılar benimle. Hilmi'cim enerjisi muhteşem. Zaten böyle bir enerji patlama oldu diye düşünüyorum ikimizin. O yüzden ben çok mutluyum. Öyle. Umarım bakalım ne cevap gelecek. <laughs> Şimdi.
Ben de kendim gibi bir arkadaşla <laughs> tanıştım, öyle bir giriş yapayım.
İki hiperaktif.
<laughs> Evet, ikimiz de hiperaktifiz.
<laughs> Türkçe bozuyor.
Kendisi de <laughs> ya samimi, çok samimi. Çok güzel bir partner olduğumuzu düşünüyoruz. Enerjimiz tuttu, uyumumuz tuttu. Sahneleri çok güzel oynadığımızı <laughs> düşünüyoruz tabii, izleyenler karar verecek.
Evet.
Onun dışında geri kalan,
Ama hissettiğimiz enerji orada çok değişik. Yani sahnenin içinde.
evet. Oranın büyüsüne kaptırmış durumdayız.
Evet.
Yani şu an her şey çok yolunda.
Maşallah. <laughs> Senin sayende artık ben buraya ait hissediyorum kendimi. İnsanın evi, sevdiğinin yanıdır demiştin ya. Senin yanında hayatımda ilk defa evimde hissediyorum Mustafa.
Jessica May ve Hilmi Cem İntepe arasındaki uyum tanıtım filmi çekimlerinde de kendini belli ediyor. Bize göre tüm tanıtım çekimlerinin en iyi dans eden çifti olabilirler.
Sur ma peau contre la tienne, c'est quelques mots qui se dessinent. Avant que le jour se lève, je veux te dire Combien je t'aime, mon amour, mon amour, mon amour. Ba-la-la-ba-la-ba-la.
Maria ile Mustafa ilk bölümüyle görücüye çıktı. Bu akşam ikinci bölümüyle izleyiciyle buluşacak. Bu oldukça heyecan verici.
İzleyici her zaman bu işin bir parçası. Yani gerek tiyatroda gerek dijital ortamda. Çünkü izleyiciye biz artık deneyimci diyoruz. İzleyici lafı bitti. Deneyimci, yani bizimle birlikte o anı paylaşıyor ve deneyimliyor. O halde o deneyimcinin karşısına çıkmak ve bizim düşündüklerimizin onlar tarafından da düşünülmesini sağlamak gibi bir insan sorumluluk hissediyor. Bu sorumluluğun heyecanı basıyor tabii. Çıkıp oynamaya başladığınız zaman, yani tiyatroda mesela bu ilk 15-20 dakikada bunu anlıyorsunuz. Ama dizide bittikten sonra anlıyorsunuz. Dolayısıyla heyecanlıyız. Yani bunları <laughs> yaşamak için heyecanlıyız.
Yemin ederim bunu ödeyeceksin Mustafa. Çok kötü yapacağım sizi Mustafa.
O kadın bu konaktan gidecek.
Hiçbir yere gitmeyecek baba.
Biz de bütün ekibe Maria ile Mustafa'nın ATV yeni sezonundaki macerasında bol şanslar diliyoruz.
Ondan vazgeçemem. Bedeli ne olursa olsun onu kaybedemem.